Abi gerçekten değil mi? Yani bizim de beklemediğimiz bir performans oldu. Selamünaleyküm.
Selam.
Hop ne lan? Sabah sabah azar bülbül mü dinlenir ya? Çok güzel olmuş kulaklar. Bunlar yok değil mi en son bindiğimde?
Bunlar yoktu işte.
Burada bir tane Fiesta'mız var. Büyük ihtimal 1.6.
Kendi arabamızdan soruyorsun.
Bu zevk işi abi ya. Yani.
Bir daha saldırayım.
Gaz ver.
Aynen öyle. Doğru. Şu an görmüyor.
Hakikaten çok iyi. Bu kadar beklemiyordum. Aynen. Ama güzel yani, hoşuma gitti. Beklemiyordum bu kadar, ne yalan söyleyeyim, iyi oldu.
Ya blow off vesaire takmana gerek kalmıyor yani.
Yok aynen. Biraz 6000'de.
Şu surattaki gülümseme ifadesi diye.
Aynen değil mi?
<laughs>
Fena.
Yazılım var mı direksiyonu?
Güzel olmuş.
Bakalım bir yolları deneyeceğiz, bu ses nasıl olmuş. Bir otobana çıkarız.
Zamanla bir bakalım.
Burada BMW'miz var. Bunu zaten saymıyorum. Bunda arkadaşlar M3 motoru var. Yakıtlı yaklaşık olarak 600 beygir veriyor. 100-200'ü bu aracın abinin dediğine göre 7 saniye. Ama tabii biraz daha bu sarabilir. Çok iyi lastik değil ama yine bir tane Golf'ümüz var burada. Evet, şimdi Emrah basacak.
Çok anlaşılmıyor da.
Emniyet kemerini takalım. Patlamayalım. Arkadaşlar KN aynen E5 hava filtresini, borusu, aparatları, montajı 800 liraya taktırdık.
E5.
Oha. Harbi ses geliyor mu bilmiyorum ama çok böyle düşük devirde bile dümdüz sal kanka.
Nereden gidelim?
E5'i nereden gidiyoruz ben de bilmiyorum. Düşük devirlerde hiç bağırmıyor. Yani polis falan hiçbir şekilde bir sıkıntı yaratmaz arkadaşlar. Ama gerçekten değil mi? Yani bizim de beklemediğimiz bir performans oldu. Tabii şu an daha yüksek devirlere de çıktı mı deneyeceğiz otobanda, ne olacak merak ediyorum. Yapıyor ya. Sanki arkadaşlar aracı blow off takmış gibi oldu. Ve blow off sesi var çok inceden. Ve ben yorumlayayım size bu sesi. Duymuşsunuzdur illaki videodan ama gerçekte duymadığınız için. Baksana. <laughs> Çok iyi değil mi?
Ağrı çok iyi lan.
Daha yandı.
Helal olsun. Bir yüze çıktık. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geliyoruz. Çok güzel bir video oldu bence. Hava filtresi taktırmak isteyenlere, beygir katıyor mu diyenlere. Şimdi Emrah, beygir katıyor mu sence arabaya?
Belki 1-2 beygir katabilir.
Yani çok bir şey beklemeyin.
Yani çok bir şey beklememek lazım.
Ama ses olarak
Ama ses olarak güzel, tatmin ediyor.
yani ve arkadaşlar şimdi abartı egzoz takıyorsun, poliste sıkıntı oluyor. Bu poliste sıkıntı olmuyor. Muayeneden de geçtiğini söylüyorlar. O da güzel, muayeneden geçmesi. Doğru mu bilmiyorum. Onu deneyip bilgi veririz illaki. Ama sesi gerçekten aradaki o fıs, blow off sesini veriyor. Ve gerçekten hoş bir aynı şekilde ses var. Bence araba biraz rahatladı illaki. Farkı vardır. Sormak istediğiniz filtrelerle alakalı bugün bayağı bir hava filtresi için gezdik, dükkan sorduk, OEM sorduk, marka sorduk. Hepsini bir incelemiş olduk, görmüş de olduk. Yani bunlar hakkında bir aklınıza takılan soru işareti varsa muhakkak yorum atın, ben cevap veririm biliyorsunuz zaten. Ama kanala abone olmayı da videoyu da beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Gaz ver.